Yaşlanmak bir dağa tırmanmaya benzer. Çıktıkça yorgunluğunuz artar, nefesiniz daralır ama görüş açınız genişler demiş Bergman. Senaryoda da okudukça ve yazdıkça görüş açısı genişler ve artık okuyacak ve yazacak bir şey kalmadığında zirvedesiniz demektir. Tabii zirveye gelene kadar bu kadar yaşlanmamak dileğiyle. Bu videoda size senaryo yazımı başlığının alt başlıklarından olan format ve planlamadan bahsedeceğim. Senaryonun ekiple oyuncular arasında basit iletişim kurması ve herkesin olayı anlayacak sayfa düzenine sahip olması çekimin verimliliği için önemlidir. Senaryoda diyalogdan ziyade görselliği ve aksiyonu kullanmak zihin filmini oluşturmada etkili ve en sağlıklı yöntemdir. Bunun en iyi örneklerinden biri de gördüğünüz gibi Charlie Chaplin filmleridir. Ayrıca senaryoda iki format mevcuttur. Burada gördüğünüz Fransız formatta diyaloglar metinden ayrılır ve sağ tarafta net bir biçimde gösterilir. Buradaki ise Amerikan formattır ve devam eden metnin içinde diyalogların devamı şeklinde oluşturulur. Hangi senaryo formatı size daha rahat gelirse onu kullanabilirsiniz. Ayrıca en basit şekliyle senaryo yazmak için Celtx programını önerebilirim. Senaryolarda önce sahne başlığı verilir, dış, orman, alacakaranlık gibi. Sonra detay verilir ve devam edilir. Sonra yeni detaylar için yeni bir başlık açılır. İç, yemek odası, ev, gece gibi. Daha sonra detay verilir, diyalog girilebilir ve devam edilir. Bu şekilde anlaşılır, detaylı bir senaryo ortaya çıkar. Senaryoda bilginin ve okumanın gücü anlaşılır biçimde fark ettirir.
Knowledge is power.
Ne kadar çok okursanız ne istediğinizi daha kolay bulabilir, hayal edebilir ve gerçeğe aktarabilirsiniz. Her ne kadar bazen ilk yazdığınız senaryo bambaşka bir senaryoya dönüşse de bilgi güçtür ve bu değişiklik sizi rahatsız etmez, özgüven verir. Ve daha iyisini bulana kadar senaryonuz değişebilir, gelişebilir. En iyisini bulana kadar değişimden korkmamak, kendinizi biçimle ilgili iyi veya kötü yönde eleştirmeye açık olmak daha başarılı bir yazım yapmanızı sağlar.
What did Beckett say? Ever tried, ever failed. No matter. Try again. Fail again. Fail better. The world is yours.
Peter'ın da dediği gibi tekrar dene. Dünya senin. Beni izlediniz, izlemeye devam ediniz. Teşekkürler.